Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni, tekrar birlikteyiz. Atışların üçüncü videosunda yukarı yönde düşey atış diyoruz. Çok rahatım bu konuda, acayip keyifli, bildiklerimizi gösterme şansı, bildiklerimizi uygulama şansı elde ediyoruz. Gerçekten de bir konu değil, devam ediyoruz. Yüzüne bakmam. Bunun konusu yok arkadaşlar. Direkt bak soruyla giriyorum, çözüyorum. Dikkat edin. Şimdi efendim V sıfır ilk hızı kaçmış? kırkmış. Evet, iki saniye e, hareket etmiş. Şimdi dikkat edin, yukarıya giderken yavaşlıyoruz tabii ki de. Onar onar yavaşlayacağız. iki saniyede de yirmilik hız kaybedeceğiz. Şöyle eksi yirmi yapayım. O zaman ne oldu benim buradaki hızım? yirmi oldu. Şimdi kaç metre yüksekliktedir denmiş. Tükürmüşüm buraya galiba. Grafikle çözeceğiz tabii ki de. Ben gene kafama göre çiziyorum grafiği. Hani iki hareketli olmadığı sürece kimin ne tarafa çizildiği çok da önemli değil arkadaşlar. Önemli olan sen ne yaptığını biliyor musun? Öyle diyelim. Hız zaman grafiği diyelim şöyle. Grafiğimiz belli olsun. Şimdi kırktan yavaşlayacağım. Şöyle yaptım. İlk hızımız kırktı. Olayı incelediğimiz ikinci saniyeye kadar iki saniye incelemiştik. Ne oldu? yirmiye düştük. Şu hızımız yirmi olduğu için buraya da yirmi yazdık. Yerden kaç metre yüksekliktedir? Şu alan bize yer değiştirmeyi veriyor. E tabii ki de yamuk alanı. Ben şöyle yapıyorum. Birbirine paralel olan yani kısımlar üst taban ve alt taban. Üst taban dediğimiz yer burası. yirmi oldu. Alt taban zaten kırk çarpı yükseklik bölü iki oluyor. Şunlar gider. Bir güzel altmış metre grafikten bulunur. Kafam rahat. Bir grafik çizdim. Bir de alan buldum. Dediğim gibi yamuk alanını ezbere bilmek zorunda değilsiniz. İstiyorsanız dikdörtgen artı üçgen yapın. Şimdi formülle yapacağız. Burada grafiği çizmemişsin tabii Umut'cum. Yani bir önceki videoda bunu hazır etmiştik ama bu sefer hazır etmemişiz. Bu hız. Evet, burası zaman. Hani bir formülün artılısı olur var, bir de eksilisi var demiştim ya, şöyle bir şey. Burası V sıfır. Şimdi şuraya baktığınız zaman şöyle, burası da tabii sizin o andaki hızınız. Yani şu. Yani şuradaki hızınız. E peki nasıl olacak burada? Yani benim istediğim alan şu anda burası bak. Şu alan bize yer değiştirmeyi verecek. Formüller her zaman grafik tabanlı çözümlerdir. Bunu unutmayın sakın. Şöyle bir şey yapıyorum. Böyle bir dikdörtgen hayal ediyorum bakın. Bu tam olarak dikdörtgeni düşününce bu büyük dikdörtgenden şunu çıkarırsam eğer aradığım taralı kısmı bulacağım. Şimdi ben ne demiştim? Onar onar yavaşlıyoruz demiştik ya. Onar onar mesela işte dört saniye hızlanırsan ya da yavaşlarsan hızındaki değişim kırk olur. T saniye hızlanırsan veya yavaşlarsan hızındaki değişim on T olur. E, havalı yazalım, on yerine G yazalım dedik. T saniye hızlanırsan veya yavaşlarsan hızındaki değişim G T olur. Şimdi o zaman bu ikisinin arasındaki fark da G T'dir. Şuradaki kısım da T olduğuna göre şu üçgenin alanını artık yazabilirim.
Üçgenin alanı nedir? G T çarpı T bölü ikidir. Yani bu da bize bir bölü iki G T kareyi getiriyor bakın gördüğünüz gibi. H artık gelsin diyoruz. Burası H. Büyük dikdörtgen, hayali dikdörtgen, bir kenarı V sıfır, tabanı da T olan dikdörtgen. V sıfır çarpı T eksi şu e, parçayı çıkardık mı aradığımız taralı kısmı buluyoruz. O da neydi? bir bölü iki G T kare. İşte bu noktada öğretmen arkadaşlar ya da size bu konuyu anlatan arkadaşınız hızlandığı zaman artı, yavaşladığı zaman eksi koy, hepsi aslında aynı formül der ama ben tekrar söylüyorum, formül yani şuna ulaşacağım diye grafikten kendim formül çıkarıyorum. Sevmiyorum işte ama sözümüz söz, formülle de çözeceğiz. O zaman ilk hızımız kaç? kırk. Belki çok sıkışırsam kullanırım. iki saniye gittim. Eksi iki. Eksi bir bölü iki çarpı on çarpı iki saniyenin karesi olacak bu. Şimdi burası ne oldu? seksen oldu. Eksi şurası dört yapar. kırk, yirmi yaptı. Şöyle bir şey. Buradan da altmış metre geldi. Evet. Vallahi bulduk. Evet. Devam ediyorum. Tabii ki de beş on beş e, olacaktır. Olacaktır. Şimdi ilk hızınız kaç sizin? kırk. Hemen onu buluyoruz, tamam mı? Şuradan itibaren şöyle kırkla fırlatıyoruz. Hangi hıza e, muhatapsanız hani sonuçta yani o hızın hemen altından çekiyoruz, tamam mı? Üstünden değil bak. Biraz önce mesela ilk hızı on muydu, yirmi miydi, neydi böyle ya, şöyleydi. Hemen altından çekiyorum her zaman. Çıkış yapıyoruz böyle. Kaç saniye? iki saniye. O zaman bir, iki saniye devam ettik. Olayımız bu. Ne oldu bak, hızın yirmiye geldi zaten. iki saniye geçince bir, iki, iki saniye geçtim. Şu aralığa bakıyorum. elli, altmış <laughs> yani altmış metre oluyor. E, tamam altmış metreyi bulduk. Hızı da yirmi zaten. Ama tekrar tekrar söylüyorum. Bu hızlar uygun olmazsa bu yöntem nasıl uygulanacak? Yani tamam beş on beşte çözülüyor mu? Evet çözülüyor ama nasıl uygulanacak? Devam edelim enerji korunumundan. Enerji korunumu zaten hastasıyız dediğimiz yöntem. Başlangıçta sadece yerde olduğun için potansiyel enerji yok. Sadece kinetik enerji var. bir bölü iki M V sıfırın karesi eşittir. Burada hem potansiyel var hem kinetik var. Yani şu anda aklıma geldi, bir daha söyleyeceğim. Yani aslında bunu tabii daha sonra izleyenler, dinleyenler diyecek ki bu adam ne anlatıyor, ama yani şu on gün öncesinde olan ani bir iş yeri değişikliği, yani insan insana uymuyor, insan insanı anlamıyor. Sen beni çok seversin, aa, bu Umut Hoca'yı üzmüşler ya, vay canına kimmiş lan bu herif dersin. Ama adamı dinlersin, adama hak verirsin. Yani ben de işte iş yerimizdeki, yani ev sahibimizle, iş yerimizin yani sahibiyle kirayla alakalı bir sıkıntı oluştu. Apar topar yani sonuçta ayrılmak zorunda kaldık. Onun istediğine uyduk. Yani biz diretmedik, çıkmıyoruz demedik. Ama apar topar çıkınca da başka bir yer bulup orayı çalışabileceğimiz hale getirinceye kadar canımız çıktı. O arada işte giden on gün benim on günüm oldu. Size karşı mahcup oldum. Onun için bu aksama gerçekleşti. Bunu bilin. Yani inanın Yani takmıyor değilim. O bilgisayardaki mesajlara günü gününe bakan ben bakamadım. Yani ne yazdınız bilmiyorum. Bir iki arkadaşınız işte mesajla bana ulaştı. Ben insanlara söylerim, yardımcı olurum hocam size falan dedi ama ben bu akşam mesajlara da bakacağım tabii. Yani bir an önce videoları koyayım istedim. Neyse, hadi bakalım. Şimdi buraya geldiğimizde, yani başlangıçta sadece kinetik enerjimiz vardı yazdık. Buraya geldiğimizde ne var? İşte hem potansiyelimiz var hem kinetiğimiz var. Çünkü belirli bir yükseklikteyiz. M çarpı G çarpı H artı bir bölü iki M V kare diyoruz. Şimdi sen bunu kırk ile atmıştın. iki saniye yavaşlayınca eksi yirmi oldu. Yani yirmi kaybettin. Sana yirmi kaldı. Şimdi her terimde M olduğu için gider. Ortak çarpan parantezini alıp da yapabilirsiniz. bir bölü iki çarpı ilk hızımız ne olacak? kırkın karesi eşittir G on, yükseklik bilmiyoruz. bir bölü iki çarpı yirminin karesi oluyor. Burası bin altı yüz bölü ikiden burası sekiz yüz oldu arkadaşlar. Yani eşittir on H artı burada da dört yüz bölü ikiden ne olacak? iki yüz olacak. Geldi galiba altı yüz oluyor. on H altı yüz olursa çok nefis bir şekilde altmış metre. Ya yani gerçekten acayip şekilde seviyorum. Yani nasıl diyeyim, toplama çıkarma gibi böyle bir şey. Şu enerji korunumu yani her yerde işe yarar mı? Yarıyor işte. Evet, bakalım burada ne oluyor? Ortalama hıza bakalım. Şimdi ortalama hız dediğimiz zaman burada kalem bile kullanmamıza gerek yok. kırkla girdik. yirmi kaybettin. Onar onar yavaşladığın için hızın yirmi oldu. İncelediğin aralığa bakıyorsun. kırkla girmişsin, yirmi ile çıkmışsın. Ortalama hızın nedir? Ve ortalama yazalım. İlk hız artı son hız bölü iki diyoruz biz buna. Ee, böyle yaptık. altmış bölü ikiden otuz oldu. otuz metre bölü saniye ortalama hızımız var. O zaman H eşittir V ortalama. Gene bunu kafadan yapabilirsin belki ama ayıp olmasın diye ben yazıyorum. otuz var. Kaç saniye gittin? iki. Ne yaptı? altmış metreymiş. Buradan da çözülebilir. Çoğu zaman ortalama hızı kullandığım zaman beşinci yol, dikkat et. beşinci <laughs> yolda çözdük. Aynı soruyu. Yani ortalama hızı kullanıyoruz. Evet. Şimdi hareketin tamamı incelenirse yukarı yönde düşey atış ya bu. Şimdi atıyorsun. Çıkıyor çıkıyor çıkıyor, yavaşlıyor yavaşlıyor, onar onar. Bir an için böyle havada asılı kalıyor. Sonra tekrar yani sonuçta aşağıya iniyor. Şimdi biz tabii hareketi görebilmek için şöyle biraz yana çiziyoruz. Aslında aynı doğrultu üzerinde gidiyor ve geliyor. Yani böyle çizdiğimizde bunu yadırgamayın lütfen. Şimdi baktığında şurada bak ünlemle yazmışım. İniş kısmından çözüm üretilirse serbest düşme ile ilgili bildiklerimiz geçerlidir. Ana bir bakıyorsun burada hız sıfır. Buradan aşağı inerken ne oluyor? Düzgün hızlanıyor. E serbest düşme. E ben bunu biliyorum. E o zaman soruyu oradan çözerim. Zaten yapabiliyorsanız da böyle yapın. Her zaman soruyu iniş kısmından çözün arkadaşlar. Çok temiz çözüm üretir. Haberiniz olsun.
Neyse biz bu grafiği çizelim. Onar onar yavaşladı, onar onar da hızlandı. Bakın ne oluyor şimdi. Şöyle baktığınız zaman hız zaman grafiği çizilecek. Tamam. Şöyle aynı ivmeyle bakın. Bunu çok yaparlar. Ben artık hani her yerde gördüğümüz için hani yakalanmayın lütfen. Her yerde gördüğümüz için soru olarak koymadım bile. Şimdi sen yer çekimiyle alakalı olarak dünyadasın, tamam mı? Her an sana etki eden kuvvet yer çekimi kuvvetidir. İster yukarı çık, istersen anlık olarak havada asılı kal, anlık. İstersen aşağıya doğru hızlan, fark etmez. Sana etki eden hava sürtünmesi önemli olmadığı için, önemsemediğimiz için sadece ve sadece yer çekimi kuvvetidir. Yer çekimi kuvveti dolayısıyla da ivmen her zaman yer çekimi ivmesidir. Bunların yönü neresi? Dünyanın merkezine doğru. Hani bu soruda böyle aşağıya doğru demek herhalde yani ayıp olmaz. Şimdi sen ilk önce V sıfır ile başlamıştın. Düzgün hızlandın. Sonra aynı ivmeyle, bakın grafiği hiç kırmıyorum. Aynı ivmeyle kesinlikle ters yönde hızlanıyorsun. Enerji korunumu söz konusu olduğu için hava sürtünmesinden dolayı da kayıplar olmadığından dolayı böyle doğrusal bir grafik çizilebilir. Sen yere yine aynı hızla çarparsın. T sürede çıktıysan T sürede de ineceğin için yeri bulman tabii ki de ne olacak? iki T süre olacak. İşte bakın şurası veya burası hiç fark etmez. Çıkıştan veya inişten neyi verecektir sana? Kesinlikle çıkabileceğin maksimum yüksekliği verecektir. Üçgen alanıdır. İstediğin gibi bulabilirsin. Diğer yöntemleri uygularsın. Hiç fark etmez. Tekrar söylüyorum. Etki eden kuvvet yer çekimi kuvvetidir. Asla yönünü değiştirmez. Hep yere doğrudur. Bu çıkar arkadaşlar. bir iki üç sorularda haberiniz olsun. Öyle ezip geçtik ama aklında kalsın. Her zaman M G sen hangi hareketi yapıyorsan yap yere doğrudur. Dolayısıyla G yani senin ivmen her zaman yere doğrudur. Yani hiç fark etmez. Dünyanın merkezine demek daha doğru ama şimdi burada böyle yere doğru dedik. Şimdi efendim tabi burada bunu yaptım mı acaba ben ya? Bir dakika merak ettim şimdi de. Yapmadıysam birbirine doğru. Ha bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hız zaman grafiği yapmışız da şu inatla göstereceğim bunu. H maksimumu göstereceğim. E, maksimum yüksekliğin formülü vardır arkadaşlar. Şurada tepedeyken M çarpı G çarpı H maksimum var. Yere çarptığımız zaman bir bölü iki M V sıfırın karesi oluyor. M'ler gider. Şu H max'ı buradan çekersek bakın ne geldi. V sıfırın karesi bölü iki G diye bir formül. Böyle bir şey var mı arkadaşlar ya? İşte ben bunu nereden buldum? Enerji korunumundan buldum. Bir de utanmadan kareye al. Böyle bir şey yok, ezberlemeyin. Enerji korunumu. Nereden çözdüm? İnişten çözdüm. Yap git enerji korunumunu ya, tertemiz.
Devam edelim şimdi. Cisim atıldığı yüksekliğin altında bir noktaya düşerse kule atışı adıyla anılır. Böyle bunun formülü var ya. Bunun formülü var. Özür diliyorum ama ben bunu yani şu anda aklıma hangi yöntem daha sıcak geliyorsa öyle bulacağım yani. İlk hızı yirmi metre bölü saniye olan e, cisim yirmi metre bölü saniye olan cisim atıldıktan altı saniye sonra yere çarpıyor. Atıldığı yükseklik nedir? İstediğin gibi bul. Bu yirmi ise onar onar yavaşlıyorsun ya, maksimum yüksekliğe çıkman iki saniye olur. Atıldığın noktanın hizasına gelmen de iki saniye sürer. Şuradan böyle aşağıya doğru geçerken hızın yirmi olur. Şimdi iki saniye burada harcadın, iki saniye burada harcadın. Buradan buraya ne var sonuçta? iki saniye hakkın kaldı. Onar onar hızlanıyorsun ya, o zaman yere çarpma hızın ne olur? kırk. Bak şimdi dikkat et. Şurası H bak. Dikkat. Burada artık olay sana kalmış. İster enerji korunumu yap, istersen e, grafik çiz, istersen ortalama hız yap, istersen serbest düşme yap, istersen beş on beş yap. Tamamen sana bağlı. Yani ben bunu böyle çözdüm. Ya adam niye bunu yaptı ya? Şu daha güzel deme. Sen istediğin gibi çöz. Ben şimdi burada şahsen ortalama hızı acayip şekilde tercih edeceğim. Bakın e, sadece bu aralığı inceliyorum. Tam istediğim H'ye bakıyorum şu anda. Ve ortalama şöyle bir şey olacak. E, ilk hız yirmi, son hız kırk bölü iki yaptım. altmış bölü ikiden otuz oldu. otuz metre bölü saniye ortalama hızımız. H eşittir o zaman V ortalama çarpı T. O aralık kaç saniyeydi? iki saniyeydi. Kaç oldu? otuz var. iki de buradan var. Mis gibi altmış metre yol almışız. Hemen böyle. Bakın diğer yollara da açık ha. Kesinlikle deneyin. Enerji korunumundan deneyin lütfen. Grafikten deneyin. Deneyin yani. Şimdi evet, birbirine doğru atılan cisimler. Ben ne demiştim? Hani dedim ki yani grafiğin üstünde mi çiziyorsun, altında mı çiziyorsun? O kadar önemli değil. Hoca takık değilse sen de artık son sınıfsan diyelim ki. Hani ara sınıflar da bunu dinliyor olabilir. Öğretmen yön önemli, artıya eksiye dikkat edeceksiniz diyorsa zaten uyun. Ama burada uymazsan ölürsün zaten. Bak şimdi burada klasik anlamda koordinat sistemine uyarsak yukarısı artıdır, aşağısı da eksidir. Buna göre uyacağız kimin ne tarafa gittiğine. Ama güzellik şu, ikisi de aynı ivmeyle hareket ediyorlar. Yani birisi onar onar hızlanıyorsa öteki de onar onar yavaşlıyor. Hiç fark etmiyor. E o zaman bakalım, e, yerden H kadar yükseklikte çarpışıyor. H'yi veren ifade. Ben bunu hız zaman grafiğiyle yapacağım. Bu ünlü bir sorudur arkadaşlar. Genelde yapılamayan soru tiplerinden bir tanedir. E, hız zaman diye şöyle aldık arkadaşı. Şimdi K var. Bu arkadaş hızlanıyor. Hangi yönde hareket ediyor? Eksi yönde. Şuradan bir yerden eksi V K diye başlattık. Şöyle bir hızlandığını belirttik.
Şimdi ötekine bakıyorum. Bu da artı yönde. Onun için üst tarafa çizeceğim. Ona ne diyoruz? V L diyoruz. O da aynı şekilde yavaşlayacak. Onu da şöyle çizdik. Şimdi arkadaşlar bunlar birbirine paraleldir. Çünkü ikisi de aynı ivmeyle hareket ediyor. Yani lütfen ona dikkat edin. Aynı ivmeyle yönüne kadar aynı olduğu için büyüklük değil. İkisine de aynı kuvvet etki ediyor. İkisi de aynı ivme, yani yerçekim ivmesiyle hareket ediyor. Kaçış yok. Ve o zaman birbirine paralel olmak zorunda. Diyelim ki t süre sonra karşılaştılar. Karşılaştıkları anda kimin hızının ne olduğunu bilmeme gerek yok. Davranış önemli burada. Şunu çizdim mi iş bitti. Dikkat ederseniz bu çizgiyle bu çizgi birbirine paralel olduğu için şurada oluşan bütün alana baktığınız zaman bir paralel kenar bana bakıyor. Burası paralel kenarın tabanı, burası da doğal olarak yüksekliği. Şu iki tane taralı alanın birleşimi, ayrı ayrı bunların aldıkları yolları düşünürseniz e tabi ne oluyor? E, işte şurası şöyle x diye, hani evet olsun, hani böyle bir şey var. X'i verdik. E ne oldu? X o zaman e, hızların bak burası V L, burası V K. Burası V K artı V L oluyor, çarpı T diye buluyoruz. Sonra bunu zaten ben sana vereceğim. Panik yapma, bir sürü bilinmeyen var, ne yapacağız biz burada deme. Bu zaten sana verilecek. Bunlar hızlar. E bunların dikkat ederseniz de bunun diyelim ki on hızı diyelim. Bunun da diyelim ki kırk, tamam mı? Bunların birbirine göre bağıl hızı nedir? Yani zıt yönde gittikleri için hızlarını toplarsın. Bunlar birbirlerini en hızlı şekilde görür. onla giden kırka bakıyorsa ters tarafa doğru elli görür ya da diğeri aynı şekilde. Yani bunlar dikkat edersen V bağıl şeklinde de karşına gelmiş durumda yani. Bağıl hızlarını verirse sana zaten yani öp de başına koy, onu direkt olarak kullanabilirsin. O hızların toplamıdır. İşte arkadaşlar buradaki süreyi bulursanız bundan sonra sizi kimse durduramaz. Ne demişti? H demişti değil mi? Mesela diyelim ki hızı yani kırk olan. T'de sallıyorum ben şimdi. Zaten örneklerde göreceksiniz. iki saniye diyelim ki çıktı. Şimdi sen iki saniye sonra buraya geldiğinde ne olur o zaman olayın? yirmi olur değil mi? Yavaşladın çünkü yani iki saniye boyunca. Ortalama hız kaç olur? İlk hız artı son hız bölü ikiden otuz olur. E ne yaptın? iki saniyede o hızla gittin. altmış metre çıktı bile. Asıl yani H'yi veren ifade derken H değil de sanki şu ifadeyi yazmak daha önemli gibi oluyor. Bunu zaten örneklerde göreceğiz. Hiç merak etmeyin. Şimdi yatay atışı incelemek üzere buradan uzaklaşıyoruz. Bunu örneklerde böyle mühürleyeceğiz. Hiç merak etmeyin. Hız zaman grafiği çizmeyi sakın ola unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.